Bugün beyin çürümesini çizen ilk kişi onun ilk versiyonunu kazanacak.
Bu oyunun en iyi sanatçısı benim.
Fragola Lala çizeceğim. Bu oyunu oynamaya başladığımdan beri her zaman istediğim beyin yıkaması.
Ve işte pistte nasıl yürüyor.
Bu beyin yıkaması ilk versiyon Fragolala'ya hiç benzemiyor. Oyundan çık.
Hey deli deli. Oyunun en güçlü beyin yakanını çizeceğim.
Haha, bunu görmek istiyorum.
Leru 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 çizeceğim. Çünkü o herkesi döven bir penguen. Ve noob'lara troll yapmayı seviyor. Benim gibi. Her şeyiyle en güçlü olacak. Şimdi çizimimin iyi çıkıp çıkmadığını test edelim.
Vay be, gerçekten yaptın. Tebrikler. 1400 Robux kazandın.
Neden sadece o?
Çizdiğin beyin yakan şey 14 harfli. Yani 1400 aldın.
Bununla bile yeni bir taco alamam.
Çiz en güçlü beyin yakanı.
Odin din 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 dunu çizeceğim. Çok uzun ve çok güçlü. Ve ayrıca çizmesi çok eğlenceli. Bu beyin yorgunluğu inanılmaz kaslara sahip.
Onu doğru çizip çizmediğini kontrol edelim. Tebrikler, doğru çizdin. Neyse, adı 16 harfli olduğu için 1600 Robux kazanıyorsun.
Bu bile zengin olmaya yetmez.
Hala zengin olabiliriz. Planım hazır Bacon.
Şimdi sen John, çiz en güçlü beyin yakanı.
Gorilla Watermelon Drillo'yu çizeceğim. Ben çok güçlü ve çok zeki, tam benim gibi. O aynı zamanda tüm oyunun en nadir beyin çürüğü.
Bakalım onu doğru çizip çizmediğini. Vay be, bu aslında Gorillo Watermelon Drillo'nun ilk versiyonu. Adı 23 harften oluşuyor. Bu yüzden 2300 Robux kazanıyorsun.
Daha fazla vermesini sağla.
Akıllıyız, daha fazla paraya ihtiyacımız yok.
Gerçekten bir aptalsın.
Benden kaçma.
Adam, aptal mısın? Tüm zaman boyunca buradaydım. Fragolala'nın ilk versiyonunu çizeceğim. O, en güçlü beyin yakanım.
Bu konuda bir şeyler yanlış gibi hissediyorum. Tebrikler, beyin çürüğün pistte görünüyor, geçtin. Ne? Beyin çürüğün 25 kelime mi?
Her şey yolunda. Robux'umu öde.
Hala nasıl hile yaptığını öğreneceğim.
Hey, ben de çizmek istiyorum.
Hangi beyin yıkamasını çiziyorsun şişko?
Burguro and Friuro çizeceğim. Çünkü o favori beyin yakanım. Ve her zaman onu kahvaltıda 300 kez yerim.
Bu bir burguro ve kızarmış patates değil. Sen basketbol patlattın. Yanındaki beyin yakanı mahvettin. Peynir topu. Yasaklandı.
Dur orada deli adam.
Ne var Bacon?
Odin din din dun sana bir şey söylemek istiyor.
Bacon beni yanlış çizdi ve adım sadece o değil. İşte benim gerçek çizimim. Gerçek adım Odin Din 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 Dun.
Haydi ya, pistten Devo din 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 dun geliyor.
Robux'umu öde.
O dev ismi 40 harften oluşuyor. 4000 Robux kazandın.
Bu adil değil. O aptal hile yaptı.
Rahat ol, bir sonraki oyunda hile yapmayacak. Simon diyor. En uzun brain rot'u çiz.
Oyuna başlıyorum.
Hayır, aptal. Zaten çizime başladım. Bir gerçekten büyük ve zarif bir beyin çürümesi çizeceğim. Bacon'ın Odin Din Din Dun'undan daha büyük. Sadece son dokunuşları yapmam gerekiyor. Ve işte oyunun en büyük brain rot'u podyumdan çıkıyor.
Beyin çürümesi çok büyük değil ama bu onun ilk versiyonu. 3 puan. Hey, Goofy'den daha aptal çocuk.
Oyunun en büyük beyin çürüğünü çizeceğim.
Sadece en iyi oyuncular bu beyin çürümesine sahip olabilir. Ve şimdi sadece birkaç son detaya ihtiyacım var. Pistlerde Ganganzelli Trulala geliyor.
Vay be, bu gerçekten o zürafanın ilk versiyonu. Puan 6.
Sonunda benim çizimimi yapabilirim.
Sus salak, çizimimi yapıyorum. Çizdiğim şey eski bir köpek balığı. Kesinlikle kaybetmem. Gerçek hayatta devasa olurdu ve burada da devasa olacak. Kimse Tralaledonumu yenemiyor.
Vay be, tebrikler. O beyin yıkaması gerçekten devasa. Puan 8.
Bu aptal beni asla yenemeyecek.
Bu zaferin sırrını çözdüm. İşte böyle.
Ne çizeceksin?
Hazır olun. Bak şu çizdiğim beyin yıkamasının boyutunu gör. Bundan daha büyük bir beyin çürümesi yok.
Ne büyüklük. Kazandın. Puan 10. Bu turun galibi sensin Bacon.
Benim çizimim onunkinden çok daha iyiydi.
Ağlama, kaybettin. Simon diyor. Çiz bir kalın beyin çürümesi.
Başlayacağım. John'un babasından daha kalın bir beyin çizmeyi biliyorum. Sadece çizimimi görünce bekleyin. Herkes bu beyin yakanla şaşkına dönecek.
Görelim nasıl oldu. Bu beyin yorgunluğu kalın ama John'un babasından daha kalın değil. Oyun içinde demek istedim.
Salaklar, babam şişman değil.
Şimdi benim sıram. Herkesin güleceği bir çizim yapacağım. Şimdi sadece sonucu kontrol ediyoruz. Ve işte podyuma geliyor.
Salak! Bu beyin çürümesinin var olduğunu kimse bilmemeliydi. Yasaklandın, aptal.
Şimdi çizimimi göstereceğim. Bu yaptığım en iyi çizim. Oyunun en kalın beyin yakanı.
Bu Orcalero Orcala'nın ilk versiyonu. Şimdi sadece aptal John kaldı.
O hesaplamalarıma göre oyundaki her kalın beyin çürüğünü biliyorum.
Boyutuna göre onları bilmek senin sorumluluğun.
Sus salak, sadece çizimimi izle. Sadece bu detayları bitirmem gerekiyor. Ve bitti.
Oyundaki en şişman brain rot'u çizdin. Tripi tropi tropa tripa.
Yani kazandım mı?
Tabii ki hayır aptal. John kazandı.
Bekle, Semiçan neden bize doğru yürüyor?
Baba, her zaman hayvanları sevdiğimi biliyorsun. İlk versiyonunda bir hayvan beyin çürümesi görmek istiyorum.
En sevimli ilk versiyon hayvan beyin çürümesini çizen kazanacak gizli bir ödül.
En tatlı çizimi yapacağım, öylece ödülü kazanacağım. Çizdiğim şey Money Money Pug olacak. Bu oyunun en sevimli hayvanı. Ve herkes bu koleksiyonu istemişti, Brain Rot.
Vay be, bu beyin çürümesi gerçekten çok tatlı.
Tebrikler çocuk. Çiziminizi beğendi.
Belki güzel bir beyin çürümesi çizdi ama benim çizeceğim şeyi kimse geçemez.
Çiziminizi yapın sert adam.
Bu çizim yaptığım şey tüm oyunun en iyi beyin yakanı. Sadece gerçek koleksiyoncuların bu beyin yıkımı var ve ilk sürümü harika.
Vay be! Çilek'in ilk versiyonu.
Oyun içi versiyonu tercih ederim ama bu da gerçekten harika.
Sıra sende Bacon.
Çizdiğiniz beyin çürümeleri harika. Ama burada çizdiğim beyin çürümesini kimse yenemez. Oyunun en iyi beyin çürüğü olmasının yanı sıra o da çok sevimli. Ve herkes bu beyin çürümesini istedi. Ve işte bu kadar. Meowl'un ilk versiyonu podyuma çıkıyor.
Bu Meowl çok tatlı. Baba, bu benim favorim, çok sevimli.
Tebrikler çocuk.
Ama düşündüm, baba, tüm bu hayvan beyin çürümeleri, onlara bakacak bir sahibe ihtiyaçları var.
Doğru. Şimdi herkes hayvan beyin çürümesi için bir sahip çizmeli.
Başlayacağım. Bir evcil hayvanı olan bir beyin çürüğü çizeceğim. Bu beyin çürüğü klasik. Herkes onu tanır ve çok sevilir. Ve bitirmek için işte Ballerina Cappuccino'nun ilk versiyonu ortaya çıkıyor.
Haha, gerçekten bir evcil hayvanı var gibi görünüyor.
Şimdi çizimimi yapacağım. Para sahibi olarak çizeceğim beyin yakan Money Money Pug. Mateo olacak.
Gerçekten yakışıklı ve zeki bir beyin çürümesi tam benim gibi.
Vay Chanina, Matteo'nun ilk versiyonu çok çirkin.
Bu beyin yıkaması Money Money Pug'ı korkutacak kadar çirkin.
Şimdi sıra sende Bacon.
Çizdiğim beyin yıkaması, Meowl'un sahibi olmaya değer bir beyin yıkaması. Onu oyunun en iyi beyin çürüğü olarak görüyorum. Ve ayrıca en iyi ritüellerden birine sahip olanlardan biri.
Vay be, Dul Dul Dul'ün ilk versiyonu gerçekten harika. Harika. Tüm çizimler gerçekten harikaydı.
Hey salaklar, ben de bir evcil hayvanım. Sahip istiyorum.
Penguen evcil hayvan olmuş mu?
Bir fil de evcil hayvan değil salak.
Ben de çizmek istiyorum. Senin için bir sahibi çizeceğim. İşte çizeceğim sahibi. Bu oyunda herkesin tanıdığı biri. Sana göre mükemmel bir sahip olacak. Madagaskar pengueni.
Ve işte Bır Bır Patapim piste beliriyor.
Sen moruk çilek reçeli kafalı. Ben bir penguenin bir ağaç parçasına sahip olmam gerekir mi?
Eğer şikayet edeceksen neden sahip istedin?
Durmaya. Şimdi tüm katılımcılar için son bir final meydan okuması var. Şimdi herkes bir bebek beyin çürümesi çizmeli.
Çizimim süper cool ve eğlenceli olacak. Bu oyundaki tüm bebek beyin çürüklerini biliyorum. Neredeyse bitti. Birkaç dokunuş ve işte tamam. Ve işte bebek Pakrahmatmamat podyuma çıkıyor.
O beyin çürümesi oyunun içinde yok. Salak. Oyundan çık.
Şimdi ben
Çizeceğim. Herkese sevilen bebek beyin çürüğü çizeceğim. Çocukken hep bu beyin çürümesini istemişimdir. Ve şimdi final dokunuş.
Vay bebe Chicleteira'nın ilk versiyonu.
Şimdi sıra bende. Çizimim çok sevilen bir bebek beyin çürümesi olacak. Topluluk tarafından seviliyor ve Zoomy kanalında. Ve bitir. Ve işte Tralalerito podyumda ortaya çıkıyor.
Vay canına, Tralalerito'nun ilk versiyonu çok çirkin. Şimdi en son en garip beyin çürümesini çiz.
Biliyorum ne çizeceğimi. Bu beyin yorgunluğu çok garip. İlk sürümünden beri. Şimdi sadece birkaç detayı bitirmem gerekiyor.
Trulimero Trulicina gerçekten tuhaftı.
Şimdi çizimimi yapmalıyım. Bu beyin yorgunluğu garip ve ürkütücü. Roblox topluluğunda gerçekten eski ve herkes onu Misafir 666 olarak bilir.
Vay be, bu kesinlikle tuhaf. İkinizin de çizimleri gerçekten garip beyin çürütmeler. Kimin kazandığını bilmiyorum. Sadece bir kişi kazananı belirleyebilir. Bacon kazandıysa beğen, Nexus kazandıysa yorum yap.